Dengeyi etkileyen faktörlerden ikincisi olan basınç hacim etkisine geldik. Aslında birbirinin yerine kullanılan ifadeler. Genellikle biz hacimle oynarız. Hacmin değişimine bağlı olarak da basınç da değişir. Şimdi gaz fazındaki denge sistemleri bundan etkilenir. Öncelikle bunu söyleyelim. Sulu çözelti fazında bir denge sistemimiz varsa basınç değişiminin buna bir etkisi yoktur. Şimdi şöyle bir örnek tepkimemiz var. Azotla hidrojen gazının tepkimesi sonucunda amonyak gazının oluşumu. Sabit sıcaklıkta dengedeyken biz hacmini azaltırsak ne olur? Şimdi P ve NRT'den yola çıkarsak bildiğin gibi mol sayısı ve sıcaklık sabit kalmak koşuluyla hacmi küçültürsek basınç ne olacaktır? Artacaktır. Şimdi sabit sıcaklıkta biz bunu yapıyorsak buradaki basıncın artışını dengeleyecek olan tek parametre olarak benim mol sayım kalıyor. Mol sayısı burada eğer girenlerde ve ürünlerde farklıysa buna göre denge sistemi değişebilir. Şimdi baktığımda sol tarafta bu tepkime için söylüyorum. Sol tarafta 4 mol gaz var. Sağ tarafta ise 2 mol gaz var. Şimdi gazın mol sayısı sağ tarafta az. Ben basıncı arttırıyorsam basınç artışını nasıl tolere edebilirim Le Chatelier ilkesine göre? Mol sayısının az olduğu yön ne tarafsa denge o tarafa doğru kayarsa basınç artışı kısmen de olsa tolere edilebilir. Dolayısıyla bu denge sistemi için dengenin sağa doğru kayması ya da ileri yönlü hareket etmesi 4 mol gazı 2 mol gaza çevirmesi kısmen de olsa basınç artışını azaltacaktır. Dolayısıyla bu tür sistemler için şunu söylüyoruz. Eğer mol sayısı farklı olan bir denge tepkimemiz varsa gaz fazında olmak koşuluyla basıncın artırılması dengeyi mol sayısının az olan tarafına doğru dengeyi kaydırmayla sonuçlanır. Basıncın azaltılması ya da hacmin büyütülmesi ise tam tersi mol sayısının fazla olduğu yöne doğru dengenin kaymasıyla sonuçlanır. Eğer girenlerde ve ürünlerde mol sayıları toplamı eşitse burada basıncın değişmesi ya da hacmin değişmesi denge konumunu etkilemeyecek diyeceğiz. Peki burada diğer parametreleri de hani yorum sorusu olarak karşımıza gelecek. Biraz gazları tekrar edecek olursak burada hacmin küçültülmesi basıncın artmasıyla sonuçlanıyor ama bunun dışında ne var? Kaptaki toplam basıncın artmasını anlıyoruz zaten ama birim hacimdeki tanecik sayısı da artar değil mi? Birim hacimdeki tanecik sayısı nedir bu? Molarite. Hacim küçüldüğü için tanecik sayım sabit. Hacim küçüldüğü için molaritemiz artacak.
Buna benzer şekilde basıncı artıran şey zaten çarpışma sayısının artmasıdır. Bunların hepsini yorumluyor olacağız. Zaten hız denklemlerinde de biz bunları söylemiştik hatırlarsan. Dolayısıyla burada da benzer şekilde işte nasıl ki hacim küçültülmesi molariteleri arttırdığı için hızı artıracaksa ona benzer şekilde işte katsayılar oranında tabii bu hızları söyleyebiliriz. Hani kinetik olarak değerlendirecek olursak sol tarafta 4 mol gaz var. Sağ tarafta 2 mol gaz var. Buradaki hız artışı buradaki hız artışından daha fazladır. Dolayısıyla ne deriz burada bak. İleri yön tepkimenin hızı 16 katına çıkarken mesela hacim yarıya inerse geri yön tepkimenin hızı 4 katına çıkıyor. Dolayısıyla ileri tepkime hızı geri tepkime hızına göre daha çok artıyordur. Yani denge nereye doğru kayacak burada? Ürünler lehine kayacak. Yani şurası bir sonuç aslında. Böylelikle sistem amonyak tarafına doğru kayar. Yani asıl sebep aslında kinetik teoriyle bunu açıklayacak olursak aslında yine hızdan gelen bir sebebimiz var. Nerenin mol sayısı fazlaysa oranın hızı daha fazla arttığı için o yönlü tepkimemiz hızlanıyor ve işte ileri yön tepkime hızlandığı için denge sağa doğru kayar diyoruz. Ama biz bunu pratikçe şöyle söyleyeceğiz. Mol sayısı ne tarafta azsa, çünkü basınç arttı, mol sayısının az olduğu tarafa doğru denge kayar diyeceğiz. Hani her defasında böyle hızdan yola çıkarak düşünmektense daha pratik olan mol sayısını düşünüyor olacağız. Şimdi bunun grafiğine bakacak olursak bir defa burada bir hacim değişimi ya da basınç değişimi varsa şuraya dikkat etmeni istiyorum. İlk anda bütün hepsinde bir keskin bir artış ya da azalış gözlenir ki burada biz hacmi küçülttüğümüze göre derişimlerde ani bir şekilde artış olur. Hani hatırlarsan derişim etkisinde biz bir tane maddeyi ekliyorduk ya da bir tane maddeyi çıkartıyorduk. Madde eklediğimde o maddenin keskin bir şekilde yukarıya doğru pik yapacak şekilde bir derişim artması vardı. Burada biz pistonu sıkıştırdığımız için, yani kabın hacmini küçülttüğümüz için tüm türlerin derişimleri 2 katına, 3 katına ya da işte kaç katına çıkıyorsa çıkıyor. Dolayısıyla bütün maddelerin derişimlerinin artması gerekiyor. Bunun diğerinden farkı bu. Burada da bunu görüyorsun zaten. Hacim azaltılmasıyla azotun, hidrojenin ve amonyağın keskin bir şekilde hepsinin derişimleri 2 katına çıkıyor. Sonra ne oluyor? Denge sağ tarafa doğru kaydığı için, yani amonyak yönüne doğru kaydığı için amonyak derişimi biraz daha artıyor. Yani artmasının yanı sıra daha da artıyor. Hidrojen ve azot derişimleri ise katsayılı oranında azalıyor. Yine aynı şekilde buranın farkı, yani şu fark x kadarken, çünkü azotun katsayısı 1, şu fark 3x kadar olur. Şu fark da amonyaktaki fark da 2x kadar olur. Yani yine derişim etkisinde gördüğümüz gibi grafikler elde edeceğiz. Elde ediyor oluyoruz. Hız zaman grafiğine bakarsak ileri ve geri yön tepkime hızımız aynı ama ileri yön tepkime daha çok hızlanıyor. Katsayısı daha fazla olduğu için. Geri yön tepkime de denge sağa kaydığı için ileri tepkimenin hızı azalırken geri tepkimenin hızı artıyor ve yine daha büyük bir hız değerinde tekrardan her iki hız da birbirine eşit oluyor yeni kurulan dengede.
Olayın sonuçlarına bakacak olursak işte şurası aslında özetliyor. Kabın hacmi azaltılırsa, dolayısıyla basıncı artırırsa denge gaz katsayılarının az olduğu tarafa kayar. Kabın hacmi artırılırsa, tam tersi olursa da denge gaz katsayılarının çok olduğu tarafa doğru kayar ki toplam molekül sayısı burada artacaktır. Delta N değeri 0 olursa, buraya lütfen dikkat et. Yani gazın mol sayıları her iki tarafta da eşit olursa basınç ve hacim değişmesi dengeyi etkilemeyecektir. Burada sağa ya da sola kayar gibi bir ifade kullanamayız. Mesela şöyle bir tepkime olursa hidrojen gazıyla iyot gazı tepkimeye girip de iki tane hidrojen iyodür oluşturuyorsa, hepsi gaz fazındaysa burada hacmin küçültülmesi ya da artırılması denge konumunu etkilemeyecektir diyeceğiz. Şimdi şurada bir uyarımız var. Uyarıya dikkate alalım. Bunlar önemli uyarılar. Basınç ya da hacim değişmesi KC'nin sayısal değerini değiştirmez ki KC'nin sayısal değeri sadece sıcaklık faktörüyle değişecek. Zaten bunu da sıcaklık kısmında işliyor olacağız. Sabit hacim ve sıcaklıkta bu ne demek? Şöyle bir kap düşün. Sabit hacimli kap, kapalı bir kap. Şöyle bir kap. Bu tür kaplara biz bir soy gaz eklersek, diyelim ki ortamda işte az önce bahsettiğimiz azot, hidrojen ve amonyak dengesi var. İçeriye ben helyum gazı ilave edersem helyum gazı kendisiyle beraber getirdiği kısmi basıncıyla beraber içeride bir basınç artışına yol açacak ama yer alan gazların kısmi basınçlarını etkilemeyeceği için denge konumu burada etkilenmeyecektir. Yani denge bozulmayacaktır. Burayı önemsiyoruz. Çünkü bunun diğeri, yani serbest pistonlu kapta olursa, işte şurada sabit basınç altında olursa, yani şöyle bir kabımız olsun. Şu şekilde sürtünmesiz pistonlu bir kapla şöyle kapatılmış bir sisteme ben yine bir soy gaz olan helyumu, argonu eklersem, ki genelde helyum kullanılır. Helyum eklediğimizde helyum kendi mol sayısıyla beraber burada bir hacim artışına yol açacaktır. Yani piston yukarıya doğru hareket edecektir. Piston yukarıya doğru hareket ettiği için içerideki gazlar açısından bakarsak hepsinin hacminde bir artış olacak. Hacimleri artacağı için bunların basınçları azalacaktır. Hangi basınçları? Kısmi basınçları. Kısmi basınçları azalacağından dolayı da burada bir denge konumda bir etkilenme var ki onu da şöyle söylüyoruz. Hacim arttığında denge mol sayısının çok olduğu yöne doğru kayar. Neden? Çünkü basınç azaldı. Toplam basınç sabit kalıyor ama helyum bu toplam basınçtan kendi payını aldığı için içerideki gazların kısmi basıncı azalıyor. Dolayısıyla mol sayısının çok olduğu yöne doğru dengede bir kayma meydana gelir. Ancak toplam basıncımız değişmez. Bunda yine gazlar için sürtünmesiz hareketli piston bir kap olduğu için bunu rahatlıkla söyleyebileceğini umuyorum. Lütfen bu iki kısma dikkat et. Sabit hacimli kap olursa etkilenme yok ama sabit basınçlı bir sistem olursa mol sayıları farklı olma durumuna göre mol sayısının çok olduğu yöne doğru dengemizde bir bozulma olur.
Başka bir durumdan bahsedecek olursak sabit sıcaklıkta heterojen bir denge tepkimesi varsa, heterojen demek ne demek? Farklı fazlar, yani katı veya sıvı fazlar varsa ortamda burada hacim değişimi sadece gaz fazındakilerin durumunu etkiler. Katı ve sıvıların miktarı ya da mol sayısı değişebilir ancak toplamda derişimleri sabit olarak kalır. Lütfen buna dikkat et. Derişimler değişmez, miktarlar değişebilir. Örneğin hidrojen gazı ile iyot katısı tepkimeye girip hidrojen iyodür gazını oluşturuyorsa dikkat et, burada iyot katı fazla. Katı fazla olduğu için sabit sıcaklıkta hacim azaltılırsa basınç artacaktır. Ya da hacim azaltılırsa diğer gazların molaritesi artacaktır. Buna göre değerlendirme yapacak olursak gaz fazındakilerin molaritesi artar. Yani hidrojen gazı ile hidrojen iyodür gazlarının derişimleri birden artar. Hani pik yapıyordu ya, o şekilde, ama iyot katısının derişimi sabit olarak kalır. Lütfen buraya dikkat et. Denge hacim azaldığından dolayı basınç arttı. Basınç artışı mol sayısının az olduğu yöne doğru götürecek beni. Dolayısıyla mol sayısı az olan taraf iki yönlü taraf olduğu için, çünkü burada 1 mol gaz, burada 2 mol gaz var. Dolayısıyla bizim tepkimemiz, dengemiz sol tarafa doğru kayacaktır. Burada iyot katısının olduğu tarafa doğru kayacak. İyot katısının miktarı artar. Yani hidrojen ve iyotun mol sayıları artar. Hidrojen iyodürün mol sayısı azalır. Ancak yine dikkat et, iyodun molaritesi yine değişmeyecek. KC sayısı yalnızca sıcaklıkla değiştiğinden yine bu da sabit kalacak. Burada değişen tek şey ne olur? Hidrojen gazıyla hidrojen iyodür gazının derişimleri değişir. Onun dışında iyodun derişimi ve KC değerimiz sabit kalır diyeceğiz. Gördüklerimizi uygulayacağımız uygulama 5 alanına bakacak olursak birinci sorumuzda bakalım 2 mol kükürt dioksit gazı ile oksijen gazı tepkimeye girip 2 mol kükürt trioksit gazı dengedeyken sabit hacim ve sıcaklık koşulunda kaba helyum gazı eklenirse, bak şimdi sabit hacimde değil mi, kap kapalı iken ben içeriye helyum gazı eklersem, hatırla buradaki gazların kısmi basınçlarını buradaki helyumun gelişi etkilemiyordu. Etkilemediği için ben bunların molarite zaman grafiğini çizecek olursam şu şekilde. Burada molariteye zaman grafiğinde bizim molaritelerimiz, yani diyelim ki kükürt dioksit şöyleydi, oksijen şöyle, kükürt trioksit de böyle. Şöyle yazalım üzerlerine şu şekilde. Bunların denge halinde konumlarında bir değişiklik olmaz. Onu da kırmızıyla yazalım. Yani ikinci durumda da bunların tekrardan düz çizgi olarak devam eder. Çünkü denge konum bundan etkilenmez diyeceğiz. Sabit basınç ve sıcaklık koşulunda kaba helyum gazı ilave edersek ne olur dersek, hani sistem hangi yöne doğru kayar, zaman grafikleri nelerdir denilmiş. Grafiği şöyle yorumlayacak olursak, şöyle grafiğimizi çizelim. Şimdi ne olur burada da? Şu şekilde bir sürtünmesiz pistonlu kaba helyum gazını ilave edersem burada piston yukarıya doğru hareket eder. Hacim artacağı için kısmi basınçlar azalır. Kısmi basınç azalacağı için mol sayısının fazla olduğu yöne doğru kayar. Bakıyorum burada sol tarafta 3 mol gaz, sağ tarafta 2 mol gaz olduğu için dengemiz sola doğru hareket edecektir.
Yani tüm türlerin burada hacim arttığı için molariteleri azalacak ve denge sola doğru kayacaktır. O zaman şöyle bir şey çizebiliriz. Mesela diyelim ki burası kükürt dioksit gazının derişimi, şurası oksijen gazının derişimi, şurası ise kükürt trioksit gazının derişimi ise bir anda bir defa hepsinde bir azalma meydana gelir. Şöyle bir azalma olacak. Sonra ne olacak? Denge sola doğru kaydığı için kükürt trioksitin miktarı biraz daha azalacak. Şöyle o biraz aşağıda kaldı ama sıfıra inmeyecek. Şöyle olacak. Oksijen gazının miktarı bir miktar artacak. X kadar artacak. Kükürt dioksit gazının miktarı ise 2x kadar artacak ama başladığı konuma bunlar geri gelemeyecekler. Denge konumumuz bu şekilde. Tekrardan ikinci kurulan dengede böyle bir grafik elde etmiş olacağız. İkinci soruya bakalım. Denge tepkimelerinde sıcaklık sabit tutularak basınç artırılırsa denge nasıl değişir denilmiş. Şimdi basınç artırılması mol sayısının az olduğu yöne doğru beni kaydıracaktır. Basınç artarsa eğer mol sayısının az olduğu bir taraf varsa o tarafa doğru denge bozulacaktır. Şimdi buraya bakıyorum 4 mol gaz var. Buraya bakıyorum 2 mol gaz var. Dolayısıyla mol sayısının az olduğu taraf bir yönlü taraf. Dolayısıyla burada denge konumumuz bir yönünde değişecektir yorumunu yapabiliriz. B seçeneğine bakacak olursak 2 mol NOCl var. Şurada da 3 mol gazımız var. Mol sayısının az olduğu taraf sol taraf. Burada 2 mol gaz olduğu için dengemiz iki yönüne doğru hareket eder. Yani denge sola doğru kayacaktır. C'ye bakacak olursak da burada 2 mol gaz var. Burada da 2 mol gaz var. Mol sayıları eşit olduğu için yani delta N değerimiz 0 olduğu için denge konumu değişmeyecektir. Burada herhangi bir şekilde sağa ya da sola kayma gibi bir durum söz konusu olmaz. Bir tablo sorusu var 3. soruda. Burada denge tepkimesi için doldurunuz demiş. Şimdi sabit hacim ve sıcaklıktayken B gazı eklenirse birinci durumda. Onu şöyle bir kahverengiyle yapalım. B gazını eklersek ne olur? Denge sağa doğru kayar. Doğru mu? Denge yönü sağa doğru hareket edecek. A gazının mol sayısı sağa doğru kayma olduğu için azalacak. B gazını biz arttırdık. Arttırdığımız için daha sağa doğru kaysa bile eski yerine gelemeyecek. Dolayısıyla mol sayısı artacak. Benzer şekilde tabi A gazının mol sayısıyla beraber molaritesi azalır. B'nin derişimi artar. C'nin de mol sayısı sağa doğru kaydığı için artar. Molarite de artar ve Kc değerimiz değişmez diyeceğiz. İkincisine sabit basınç ve sıcaklıktayken helyum gazı eklenirse, sabit basınçta yani pistonlu sistemde helyum gazı ilave edersek tüm türler için hacim artar, kısmi basınçlar azalır. Kısmi basınçlar azalacağı için mol sayısının fazla olduğu yöne doğru hareket eder. Bakıyorum sol tarafta 3 mol gaz var. Sağ tarafta ise 1 mol gaz var. Dolayısıyla mol sayısının fazla olduğu yön sol yön olduğu için girenler yönüne doğru dengemiz hareket edecektir. Burada A gazının mol sayısı sola doğru hareket ettiği için miktar artar. B gazının da miktarı artar. C gazının miktarı azalır. Ama derişimler aynı şekilde değildir.
Derişime bakacak olursak bir defa hacim arttığı için hepsinin derişimi azalmış olur. Burada dengeler sola ya da sağa kayması fark etmiyor. Eski konumuna geri döndüremeyecektir. Tüm türlerin derişimleri burada değişecektir. Lütfen bu kısma dikkat et. Diğer o sadece tek bir maddenin eklenmesi gibi bir durum söz konusu olmuyor. KC değerimiz ise değişmiyor. Üçüncüsüne bakalım. Sabit hacim ve sıcaklıktayken C gazı çıkarılırsa. Şurayı şöyle birazcık sadeleştirelim. C gazını dışarıya alırsak dengemiz sağa doğru kayacaktır. Doğru mu? Gazın çıkarıldığı yöne doğru. A gazının mol sayısı azalır. Tabii ki molaritesi de azalır bununla beraber. B gazın da mol sayısı azalırken molaritesi azalır. C gazı çıkarıldığı için zaten mol sayısı azalır, molaritesi azalır. Tüm türlerin burada hem mol hem de molariteleri azalır. Yine KC değerimiz değişmez sıcaklık sabit kaldığı için. Diğer seçeneğe bakacak olursak da sabit hacim ve sıcaklık değerinde kaba helyum gazı eklenirse burada denge konumunda bir değişim meydana gelmez. Çünkü sabit hacimde helyum gazının eklenmesi denge konumunu etkilemeyecektir. Denge konumu etkilenmeyeceği için mol sayıları ve maddelerin derişimleri sabit kalır. Yine KC değerimiz de değişmez sıcaklık sabit kalacağı için. Dördüncü soruya gelecek olursak tepkimesi dengede iken sabit sıcaklık ve basınçta kaba helyum gazı eklenirse olayın derişim zaman grafiği nasıl olur denilmiş. Şimdi bakıyorum sol tarafta 2 mol gaz var. Sağ tarafta da 2 mol gaz var. Sabit basınçta biz helyum gazı ilave etsek bile delta N değerimiz 0 olduğu için denge konumumuz etkilenmeyecek. Ama ben bunun yine de şöyle bir grafikte gösterecek olursak hani grafiğini de gösterebilmek önemli. Sonuçta yani sabit kalacak ama sonuçta bir yine de hacim artmasından dolayı bir molaritede azalma söz konusu olacak. Yani ben mesela X'in derişimi için şöyle bir grafik çizersem, Y'nin derişimi için şöyle bir grafik, Z'nin derişimi için de şöyle bir grafik çizecek olursak şurası denge anı, dengenin etkinin yapıldığı an. Etki anında tüm türlerin derişimlerinin azalmasını bekliyorum ben, değil mi? Çünkü hacim artacak, basınç sabit kalmak koşuluyla helyum gazı eklenirse şöyle bir ifade olacak ve azaldığı yerde kalacak. Yani şöyle denge konumu etkilenmeyecek diyoruz. Yani tüm türlerin ne oluyor aslında? Molaritesi azalıyor bir anda ve molaritesi o şekilde kalıyor. Denge konumu bundan etkilenmiyor diyoruz. Hacim ve basıncın değişimin etkisi bu şekilde. Aslında işin özet kısmı ilk başta söylediğimiz kısım. Basıncın etkilenmesi nasılsa onun tam zıttı yönde mol sayısının az olduğu taraf ya da fazla olduğu tarafa doğru kayar. Basınç artıyorsa mol sayısının az olduğu taraf, basınç azalıyorsa mol sayısının fazla olduğu tarafa doğru kayacak. Denge konumunun etkilenmediği sistemlere lütfen dikkat et. Burası birazcık hataya sürüklüyor öğrencileri.
Bunun dışında bir de sıvı ya da katı fazla maddeler varsa bunların miktarlarının artacağını ancak molaritelerin değişmeyeceğini de aklından çıkarma lütfen. Şimdi bir önceki konumuzla ve bu konuyla ilgili, yani derişim etkisi ve basınç hacim etkisiyle ilgili bir konu pekiştirme testimiz var. Bu gördüklerini orada pekiştirmen iyi olacaktır. Bunu yaptıktan sonra da etki eden faktörlerden üçüncüsü sıcaklık faktörüyle konumuza devam ediyor olacağız.